Herkese merhaba arkadaşlar, ben GAMER Usta. Bugün sizlerle ejder boyutu nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Videoma başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk önce envanterimize giriyoruz. End geçidi diyoruz. End geçidi. End geçidini alıyoruz. Ender. Bir tane de end incisine, ender incisine ihtiyacımız var. Ama ender gözünü müydü neydi ya? Ender. Ender gözüymüş. Evet arkadaşlar. Bunların hepsi size bakacak şekilde diziyorsunuz. Hep size bakacak şekilde diziyorsunuz. Hep size bakmazsa kapı açılmaz, unutmayın. Sonra da kapı neden açılmıyor diye kızmayın. Bunları içine koyuyoruz. Ne güzel ses çıkıyor ama. <laughs> Kapı açıldı. Oha, bu nasıl ses ya? Sesini biraz kısayım. Sonra içine giriyorsunuz. Çıktığınızda böyle bir yere giriyorsunuz. Bu dünyadan nasıl çıkacağınızı söylüyorum. Unutmayın. <laughs> Ben hiç o kadar bunları kırıp öldürmeye geçmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi bak şu arkadaşlar bunları böyle patlatacaksınız. Bunların hepsini patlattıktan sonra şöyle orta tarafta bakın. Bu kayanın burada bekleyeceksiniz kılıçla. Ve ejderha geldiğinde ejderhaya Allah ne verdiyse dalacaksınız. Ejderha öldükten sonra tam şurada bir geçit oluşacak. O geçitten gireceksiniz ve bir daha bu dünyadan çıkacaksınız. Bu kadar basit. Herkese güle güle arkadaşlar.